Efendim Hafta ekranlarından selamlar. Bugün burada Final Fantasy yedi Remake konuşacağız. Bu yılın çok beklenen oyunlarından bir tanesi. Belki sen, evet sen beklemiyor olabilirsin ama bu videodan sonra acaba beklese miydim diye bir düşüneceksin. Çünkü en azından ben öyle düşünüyorum yani. <laughs> Çünkü ben oyunu aşırı beğendim.
Ben de.
Aşırının da ötesinde çok beğendim oyunu. Beklentimin çok ötesinde bir oyuna karşı karşıya kaldım. Ve bugün Tuncay'la konuşacağımız konu aslında spoilersız bir muhabbet olacak bu arada. Rahat olsun içiniz. Final Fantasy yediyi ben daha önce orijinal Final Fantasy yediyi oynamamış bir insan olarak oyun hakkında konuşacağım. Tunca da oynamış bir insan olarak konuşacak. E, Tunca sen oyunun aşağı yukarı yarısına gelmişsin. Ben de yarısını biraz geçtim. E, yarısı demek de şu oluyor. E, ben aşağı yukarı atıyorum yirmi beş saat oynadıysam Tunca da yirmi saat oynamış. Yani hani bayağı oynadık yani. Oyun hakkında bir fikrimiz var. E, bu saatten sonra çok fazla değişeceğini ve dönüşeceğini zannetmiyorum bu fikrin. Çünkü hala da gayet iyi bir şekilde devam ediyor.
Ya zaten
E, ne, ne düşünüyorsun Tunca?
bence muazzam. Yani olumsuz yorumlar aldığı yerler vardı. Hatırlıyorsan konuşmuştuk.
Evet.
Yani düşük puan verenler de vardı. Onlar daha çok sonra da detaylı konuşuruz. Hikayedeki belli şeylerin, yani finalde geçecek belli şeylerin değiştirilmesinden dolayı olan şeyler. Onun dışında bir sıkıntısı yok mu?
Hı hı.
Zaten oraya da ben gel- gelmediğim için henüz tam olarak nasıl bir değişiklik yapıldı, bana etkisi ne olacak şu an bilmiyorum onu.
Ben de bilmiyorum. Ben zaten oyuna karşı öncesini bilmediğim için ben değişiklikle alakalı fikrim yok. Yani ben sadece ne sunarlarsa onu izleyeceğim yani. O yüzden merakla bekliyorum ne olacak ne bitecek diye.
Ya ikimizin geldiği yere kadar e, böyle aman aman bir değişiklik yok, değişiklik yok. İlaveler var. Belki başlarda gözükmemesi gereken, gereken demeyeyim de normalde gözükmeyen şeyler gözüküyor. Ufak tefek yenilikler var.
Hı.
Yani hikaye olarak diyorum.
Anladım. Ya ben şu ana kadar hikaye olarak oyunun e, hikaye anlatım şeklini çok beğendim. E, karakterlerin sadece tabii Final Fantasy yedinin orijinali çok eskiye dayanan bir oyun ve ben fazla hani fazla olmasa bile bayağı bir anime seyretmiş bir insan olarak, e, Japon işleriyle çok haşır neşir bir insan olarak karakterlerin belli klişelerde olması bazı zamanlar beni böyle yaptırttı.
Evet.
Ama gen-, genel olarak e, karakterlerin dinamizmi, kendi arasındaki muhabbetleri, uyumu beğendim. Hani bu gayet beğendiğim şeyler. Bunlara sözüm yok. E, ilk ama en çok beğendiğim şeyi söyleyeyim mi Tunca? İlk çok çok beğendiğim şeyi.
Evet. Nedir lütfen söyle.
Beni çok vuran şey, hiç beklemediğim yerde yakalayan şey oyunun açılışı. Benim son zamanlarda oynadığım en iyi açılış olabilir bu. E, demo, bu arada demoyu oynayanlar varsa, eğer oynamamışlarsa oynasınlar ama demo açılışın bir parçası ama sadece demo değil, demodan sonraki yani kısım. İlk bir saat diyeyim ben ona. Ben hani görsel olarak büyülendim. Ya ben bu kadar sağlam bir şey yapacaklarını düşünmemiştim görsel olarak. Özellikle böyle demoda kapalı bir alandayız.
Ne?
Açık alana çıktığımız zaman lan dedim ne oluyor? Hani bayağı bu sanki PlayStation dörde özel bir oyunmuş gibi hazırlanmış. Bu arada PlayStation dörde özel bir oyun ama aslında P C'ye çıkacak, bunu biliyoruz. Ee, büyük ihtimalle Xbox'ta gelir.
Xbox'a falan da getirirler. Yani geçici özel, dönemlik.
Yani hani aslında multiplatform bir oyun da zaman exclusive dediğimiz bir sene boyunca exclusive kalacak gibi bir durum var. Ama sanki böyle hani PlayStation'ın kendi firması yapmış kadar Özen gösterilmiş grafiklere, animasyonlara, efektlere çok iyi olmuş her şey.
Ama şimdi geçmişine bakınca da PlayStation'ın klasiğiydi. Hatta Final Fantasy oyunları dışarıya da çıkmaya başlayınca olay olmuştu bir ara.
Öyle ama e tabii ama çok geçmişe baktığın zaman tüm firmalar PlayStation'a <laughs> özeldi neredeyse yani. Hani ya çok geçti onun üzerinden ya. Hala daha bu kadar iyi teknolojiyi özümseyip çalışmış olmaları çok enteresan geldi bana. Yani çok enteresan demeyeyim de büyüledi beni gerçekten. İlk bir saatteki o açılışlar falan çok iyi geldi. Bir de onun dışında çok şaşırtan şeylerden biri, olumlu anlamda söylüyorum. Yaşayan bir dünya yapmayı başarmış herifler. Yani bu mesela hep konuşuyoruz ya, yaşayan dünya diye. Ya benim için yaşayan dünyanın iki anlamı var. Ya bana yaşayan dünyayı tekst olarak verecek. Yani öyle diyaloglarla etkileşimlere girebileceğim ki ben karakterlerle muazzam bir hissiyat alacağım. Bir R P G oyununda olması gereken şey budur da. Ya da öyle bir bütünlüklü bir dünya hazırlayacak ki bana görsel olarak yürüdüğüm zaman bile diyeceğim ki burada bir şeyler var, yaşanıyor. Yani Final Fantasy bence biraz ikinci kısımdan örnek. Şöyle söyleyeyim abi, şehre girdiğin zaman sen de biliyorsun. Yani şehir dediğim hani küçük bir kasabaya, küçük küçük açık dünyalar. Kocaman bir tane açık dünya yok. Bir sürü küçük küçük yer var. Kasabaya girdiğin zaman mesela N P C'ler hem çok kalabalıklar hem de çok kendilerine özgüler ve sürekli gündemle alakalı muhabbet ediyorlar. Yani seninle bir etkileşim olmasa bile arkada dönen olayla ilgili bir şey konuşuyor. Bir hafta önce yaşadığın şeyle alakalı bir şey konuşuyor. Az önce yaptığı olayın yansımasıyla alakalı şehirde muhabbetler dönüyor. Bir şey oluyor, dönüp sana bakıyorlar. Ya N P C'lerin hareketleri çok organik ve çok şey geldi bana. Hani tepkileri çok normal, çok olması gereken gibi geldi. Ondan sonra mesela Ubisoft'un açık dünya oyunlarına bakınca niye o yaşayan dünya hissiyatını alamadığımı daha iyi anladım. Çünkü o interaksiyon yok. O hani N P C'lerin kendi aralarındaki diyalogları yapmak hakikaten Rockstar gibi firmaların çok iyi başardığı şeylerdir o yaşayan dünyalar ama yani Square Enix'in gelip bunu böyle cuk diye oturtması mesela beni bayağı etkiledi açıkçası giriş kısmında.
Ya boş gezemiyorsun o yüzden zaten. O arka planda geçen muhabbet aslında bir hikaye anlatımı.
Evet.
Sana oyunun dünyası hakkında sürekli bir şeyler anlatıyor ve bu değişiyor da dediğin gibi yaptığın şeylere göre.
Aynen öyle.
Bir de çok fazla animasyon da kasmışlar onlara. Yani çocukların oynadığı oyunlar, spor yapan gençler falan çok fazla detay var.
İnanılmaz, inanılmaz.
Yani buna uğraşmak zorunda değil. Ya baktığında sabit belki belli aralıklarla hep aynı şeyi yapıyor ama detay olarak hepsine uğraşılmış. Yani sen bir çatı katına çıkıp köşeye giriyorsun. Orada bile bir şeyler yapan insanlar var.
Tabii canım ya. Ben mesela bir yerde atıyorum bir olay yaşanıyor. Senin normalde kasabadasın. O olay yaşandı diyelim ki. Mesela kasabaya haydutlar geldi. Sallıyorum şu anda. Normalde senin gitmen gereken yer dümdüz bir yer. Ve dümdüz giderken sağındaki solundaki N P C'ler haydutların geldiği için ona göre bir tepki veriyorlar. Onlar okey. Fakat diyelim ki dümdüz gitmedin. Çıktın sola döndün. Normalde oyunun gitmeni planlamadığı yere gittin. Oradakileri de ayarlamışlar abi. Oradakiler de haydutlar gelince nasıl davranacaksa öyle davranıyor. Hani şey diye düşünmemiş yapımcı. Nasıl oyuncu buradan dümdüz yerdir. Geriye gidip sola dönmez. Onu bile hesaplayıp oradaki karakterin bile diyaloğunu yazmış ve ona göre bir tepki uydurmuş. Özellikle test ettim yapmışlar mı diye, yapmışlar anasını satayım herifler. Yani çok ince şeyler düşünmüşler gerçekten. E, o açıdan Ben hakikaten çok çok etkilendim oyundan ki bunlar etkilenmeyi planladığım kısımlar değildi. Hani bunlar bonus geldi. Hani bazı şeyler vardı beklediğim iyi olmasını ama bu kısımlar e, triple A oyunların bence olması gereken şeyler aslında ama o kadar zayıf triple A oyunlarla karşılaştık ki standartlarımız çok düştü. E böyle bir şey görünce de diyoruz ki hani helal olsun yani. Yoksa bence her triple A oyun bu kaliteye çıkmalı. Bu bir şart olmalı yani.
Ya ben şeyler de yaptım böyle hani deneysel, acaba şunu yapsam ne olur, şunu yapabiliyor muyum falan diye. Mesela ilginç şeyler denk geldi. Bir tanesi dokuzuncu chapter'daydı yanılmıyorsam, bir haydut çetesiyle savaşıyorsun.
Hı hı.
Çete de korkak böyle, öldürdükten sonra aralarında fısıldaşıyorlar kıpırdamayın, ölü taklidi yapın falan diye.
Biliyorum.
Onların dibine gittim özellikle, hani böyle sabit duruyor ya böyle götü dışarıda bükülmüş. Adamı top gibi sürebiliyorsun. Yani bu bir hata mı yoksa özellikle mi komedi olsun diye mi koymuşlar bilmiyorum da adamın üzerine yürüyüp böyle devam edince adam hiç böyle kalıbını bozmuyor.
Harbi mi diyorsun? <laughs>
Yani saklanıyor ya, hikayeye doyuyor.
Evet.
Top gibi dolaştırdım adamı mesela. Bu bir hata mı yoksa adamların rolüyle uyumlu bir hikaye mi bilmiyorum ama benim hoşuma gitti.
Eğlendin yani.
Eğlendim onunla.
Ama, amacına hizmet etti. Bu arada grafikler demişken oyunla alakalı şöyle bir şey var. Bilmiyorum düzelttiler mi? Ben çünkü oyunu açtığımdan beri kapatmadığım için PlayStation'ı update yapmadım daha oyuna. Belki gelmiştir update ama bazı kaplamalar oyunda çok alakasız bir şekilde iğrenç. Yani grafikler çok iyi fakat bir, bir tane kaplama var mesela abi. İlk bölümlerden birinde bir kapı kaplaması. Bizim yattığımız, kaldığımız odanın kapısının kaplaması yok. Yani neden yok bilmiyorum.
Yani ona dikkat etmedim.
Ama o kadar o kadar göze bak nasıl gözüne nal gibi çarpıyor olması lazım yani ki internette baktım sonra hakikaten yazan olmuş çok. Yani neden burada kaplama yok diye bilmiyorum, bir hata mı? Oranın her şeyi yapıp oraya mı yetmediler? Bir problem bu. İkinci problem de bu sadece bir haritada başıma geldi. Dedim ya küçük küçük bir sürü dünya var diye. Bir tanesinde çok rahatsız etti beni. Şey yok abi. N P C'lerin kaplaması geç geliyor. Bu başına geldi mi hiç?
Şey e, kaybolma falan oldu bana.
Ha, ya böyle mesela ben de
Ya adam böyle bir silinip gitti falan. Çok nadiren ama. Sürekli denk gelen bir şey değil.
ben de silinip gitme de değil. Ben de şu oldu. Kadının biri var mesela böyle el kol yapıyor. Karşısında kimse yok. Kadının yanına gittim. Tıkladım, görev almak istedim kadınla. Ondan sonra böyle bir iki üç saniye donduk karşılıklı olarak. Sonra kadın konuşmaya başlayınca karşısında askerler belirdi. Meğersem kadın askerlere el kol yapıyor. Ben bunu görmedim açık dünyada gezerken. Ara sahneye girince askerler bir anda böyle geldi yavaş yavaş. Yani böyle bir sıkıntı yaşadım. Ben bu arada P S dört Pro'da oynuyorum dört K. Hani acaba P S dört Pro'da daha iyi yapalım grafikleri derken burada mı patladılar? Belki PlayStation dörtte öyle sıkıntılar yoktur, bilmiyorum. Ee, normalde tam tersi olması beklenir ama belki orada bir tezat bir şey olmuş olabilir. Ama böyle bir iki ufak sinir bozucu değil de böyle tat kaçıran şeye denk geldim mesela görsel.
Şey oldu mu sende? Şimdi mesela biriyle konuşmak için yanına gidiyorsun. Bastın üçgene.
Hı hı.
yedi saniye sonra bazen açılıyor diyalog.
Bekliyor.
Bazen de çat diye açılıyor.
Evet, o yedi saniye sürmedi hiç ama bazen evet böyle bir
Ya yedi saniyeyi örnek diyorum. Hani tam saymadım da.
evet iki üç saniye beklediğim çok oldu. Evet, çok oldu.
Gereğinden fazla beklettiği oldu ama ne zaman da şunun kaydını alayım diye denesem o zaman çat diye açıldı.
Oldu.
Yani gecikmenin kaydını yakalayamadım ama birkaç defa başıma denk geldi.
<laughs> Ya oldu oldu. Zaten hani anlatınca çok anlaşılacak şey değil.
Ama tat kaçıran bir şey olmadı açıkçası çok.
Ben de çok fazla tat kaçıran bir şey olmadı. Yani benim ta- tadımı gerçek anlamda kaçıran e, bir tane boss fight oldu sadece. Böyle sev, sevmediğim ve anlamsız gelen.
Hangisi?
Belki görmemişsindir, o yüzden anlatmayayım. Chapter dokuz nereye denk geliyor bilmiyorum çünkü.
Ha, Chapter dokuzda boss savaşı yapmadım ben de.
Belki de yani Chapter sekizdedir, belki Chapter ondadır o boss savaşı, emin değilim ama o civarlarda bir yerde boss savaşı var. Yani söylemeyeyim. Daha sonra üzerine konuşuruz bir daha belki. O biraz tat kaçırıyor. Ondan sonra bir Yok, hata değil.
Bir hata yüzünden mi yoksa?
Anlamsız ve keyifsiz geldi bana sadece. Yani, <laughs> yani yoksa genel olarak oyundaki savaşları çok beğendim ki ona zaten geleceğiz.
Ne acaba, merak ettim.
Asıl konu biraz da o olacak aslında. E, çünkü oyunun asıl dinamiğini üzerine kurduğu şey o zaten. Ee, bir o sıkıntı geldi. Bir de bazı mini oyunlar, bazı demeyeyim de bir tane platform. Şimdi arada bazı bölümlerde abi Final Fantasy'de farklı böyle platform bulmacaları yaptırabiliyor veya ufak tefek mini oyunlar çıkarabiliyor karşına. Onlardan bazılarının tempoyu çok yavaşlattığını hissettim. Yani bir tanesini sadece aslında, bazılarını da değil. Böyle gereksiz ve yavaş ağır geldi bana. E, o bir garip geldi. E, ama bunlar çok hani şey diyorum mesela koca böyle sanat eserinin içerisindeki çok ufak tefek lekeler. E, oyunun genel deneyimini bozmayan şeyler aslında. Sadece böyle ciddi olarak yani buraya ne gerek varmış ya dediğim şeylerden biri. Yoksa oyun böyle başına oturdun mu ne zaman kalkacağını bilmeyeceğin kadar çok oynayabiliyorsun.
Ee, bu arada oyunun genel yapısı çizgisel, yani belli bir şeyde ilerliyor. Çok fazla oyuncuyu serbest bırakmıyor. Sadece belirli chapter'larda yan görevler oluyor yapabileceğiniz.
Evet.
Bunlardan genelde maksimum altı tane oluyor. Ben hepsini yaparak ilerledim. Çünkü yani çok uzağa yollamıyor seni.
Ben de.
Kısa sürede yapabiliyorsun ve genelde savaş ağırlıklı oluyor. Sana katkısı oluyor yani.
Evet.
Ben açıkçası sıkılmadan yaptım. Yani çok yaratıcı hikayeler beklemeyin.
Yan görevi.
Klasik yan görev ama hemen yapabileceğiniz ve size faydası olan görevler olduğu için sıkıntı yaratmıyor.
Heh. Aynen. Evet. Ama yan görevlerde mesela şey hissiyatını aldım. Biraz uzatmak için yapmışlar gibi geliyor insana. Çünkü hem senin dediğin gibi hikayeleri iyi değil. Çok böyle bir anlamı yok. Hem de biraz şey var. E, aynı yerlere bir daha gidip bir daha yapman gerekiyor. Bir yerde savaşıyorsun. Başka bir yan görev oluyorsun. Gene aynı yerde savaşman gerekiyor falan. O biraz böyle şey, hani bu kadar kaliteli bir oyun içerisinde neden böyle bir şey var dedirttiriyor. Ama yan görevlerin sayısının az olması ve devamlı ana hikayede ilerleme hissiyatını vermesi açısından da takdir ettim. Çünkü çok daha ucuzlaştırıp bir ton yan görev serpiştirerek de oyunu uzatabilirlerdi. Ben yirmi beş saat oynadıysam yan görev bunun iki saati var ya da yoktur yani. O kadar kısa süre.
Tabii tabii. Yan görevle ilgili de bana en bayat geleni şeydi. İlk yan görevler açıldığı zaman bir yan görev var. Ya bir belli bir alana gidiyorsun, e, görevi bitirdin, tekrar döndün adama, aynı adam sana yeni bir görev veriyor ama yeni görev de aynı alanda.
Evet. Evet.
Aynı alanda daha önce e, kırdığın bir sandık var. Yine kırıyorsun, bu sefer içine anahtar saklanmış. Onu alıyorsun falan. Yine o biraz basit gelmişti.
Evet.
Yani biraz daha farklı olsaydı ya da arda arda olmasaydı.
Evet, biraz daha üzerine düşünülmüş şeyler olabilirdi belki diye. Şey konusuna gelmek lazım. Şimdi aslında benim en çok bu türe uzak olan insanlar için söylemek istediğim şeylerden bir tanesi olacak bu. Şimdi aslında Final Fantasy'nin orijinali sıra tabanlı bir R P G oyunu. Yani hamle sıranız var, yapıyorsunuz. Burada işi hem gerçek zamanlıya dökmüşler hem de sıra tabanlı sistemini çok bozmak istememişler. Şimdi açıkçası Bu oyun oynarken şunu fark ettim ki Final Fantasy yedi benim en sevdiğim formülü ortaya dökmüş. Gerçek zamanlı aksiyon zaten benim çok sevdiğim bir şey. Hani ben bayılıyorum gerçek zamanlı aksiyona. Fakat ben sıra tabanlı oyunları da seviyorum aslında. Ancak sıra tabanlı oyunlarda neyi sevmediğimi Final Fantasy yediyi oynarken aldım, biliyor musun? Ben abi mesela sıra tabanlı oyunları oynadım. Hani hepsini oynamasam da bayağı bir oyun oynadım. Ben sıra tabanlı oyunlarda boss fight'larını çok severken şeyi sevmiyorum abi. Grind yaptığın o düz N P C kestiğin kısımlar var ya. Hani aynı N P C aynı heh, heh, aynı N P C elli sekiz bin kere kesiyorsun ya.
Evet, bir de şey orada sinir bozucu oluyor. Random encounter oluyor ya, rastgele çıkıyor herkes. O biraz işi bozuyor.
O beni o kadar soğutuyor ki sıra tabanlı oyunlarda o grind yapma mantığı. Final Fantasy yedi ise müthiş formülü ortaya çıkartmış. Gerçek zamanlı oyun abi. Aksiyona giriyorsunuz. Çok basit düşmanlarda mesela sıra tabanlı oyunu durdurmanıza bile gerek kalmadan çıt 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 diye kesip biçebiliyorsunuz. Ancak bir tık böyle challenge olan düşmanlarda direkt taktik yapmanız gerekiyor ve müthiş bir keyif veriyor. Bu çünkü taktiğin hakikaten benim hissettiğimi söyleyeyim. Orijinalini oynayan bir insan olarak sen daha iyi analiz edersin aradaki farkı. Ama ben son zamanlarda üzerine en çok düşündüğüm aksiyon oyunlarından birini oynarken buldum kendimi. İşte oradan ona işte heal basıyorsun, oradan oraya düşmanın zayıf noktasını bulmaya çalışıyorsun. Zayıf noktasını bulduktan sonra elinde o ekipman varsa ona göre saldırıyorsun. O ekipman yoksa başka türlü bir ekipmanla bir şekilde onu zora sokmaya çalışıyorsun falan. Ya zaten bir sürü boss fight var içerisinde oyunun. Bir sürü zorlu düşman var. Her düşmanı böyle analiz edip öğrenmek bir süreç alıyor. Yani böyle hani taktiğini mesela bir düşmanla bir kere karşılaşıyorsun. Senin hası şey yapıyor yani tokatlayıp gönderiyor. Bir daha karşılaştığın zaman ha diyorsun. Bir daha ha ha derken gittikçe o düşman senin için daha kolay bir hale geliyor. Öğrenme sürecini çok iyi hissettiriyor. Ve devamlı yeni bir şey de önüne verdiği için hep taze hissediyorsun kendini. Yani hep böyle bir zindesin. Hep böyle bir tetiktesin. Ne olacak ne bitecek diye. Ve ben daha oyunun ilk boss'unda mesela demoda gördüğümüz boss kendisi. E, öldüm. Çünkü çok acemice oynadım yani. Sonra bir ne oluyor lan dedim. Ondan sonra bir daha ölmedim mesela oyun içerisinde. Normal zorluk seviyesinde oynuyorum. Ama her mücadele bana her an en ufak bir yanlışımda gideceğimi hissettirdi. Yani en ufak hatada gidebilirsin abi. Dikkatli ol hissettirdi. O açıdan çok tatlı buldum zorluğunu ve aksiyonunu.
Ya şimdi orijinalinde bu aktif bir zaman sistemi vardı bu sıra tabanlı da. Bunu istersen beklemeliye de çevirebiliyordun. Olayı şuydu, yine bir hamle yapmak için bir bar doluyordu ama eş zamanlı olarak, olarak rakibin de barı doluyordu. Yani çok da böyle sıra tabanlı gibi değil, sürekli aktif olman gerekiyor.
Hmm.
Menüde gezinirken bile adam sana saldırmaya devam edebiliyor. Yani hızlı atik karar vermen gerekiyordu.
Anladım.
Ya bunu bu oyunda şuna çevirmişler. Gerçek zamanlı oynuyorsun ama bir eşya kullanacaksan ya da büyü yapacaksan, beceri yapacaksan senin aktif time battle barının dolması lazım.
Oyun.
O barın dolmasını bekliyorsun. O barı da nasıl dolduruyorsun? Ya zaman geçecek ya işte e, sersemleteceksin düşmanı, hasar vereceksin, hasar alacaksın.
Evet.
Oyun içerisinde yaptığın şeylere göre dolduruyorsun.
Peki sen beğendin mi?
Ben beğendim canım. Ya
Oğlum asıl kalsa asıl konuyu cevaplamadın lan. <laughs> Anlattı durdu.
Ha zaten muazzam, başında da söyledim yani savaş sistemi özelinde de konuşacaksak çok akıcı. Yani ilk başta düşünürken hani farklı karakter arasında geçiş nasıl bir hissiyat yaratacak, çok akıcı olacak mı diye merak ediyordum ama inanılmaz akıcı bir şekilde tak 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 hani hangisine geçeceksen geçip savaşı yürütebiliyorsun.
Evet.
İstersen şunu da yapabiliyorsun. Yani bütün e, her türlü oyunda kullanabileceğin komutu kısa yola atıyorsun. Yani menü bile açmadan çat çat ilerleyebiliyorsun.
Aynen.
Atıyorum e, partideki diğer bir kişiye geçmeden sadece ona komut da verebiliyorsun istiyorsan. Oyunu birazcık kesip.
Evet.
Ya oyun e, akışı hiç bozmuyor. Yani o e, sıra tabanlıdan buraya geçişi, oradaki formülün gerçek zamanlıya entegre edilişini çok temiz yapmışlar bence.
Ya ben dediğim gibi öncekine göre kıyası sen daha yaparsın ama ben hani mevcut güncel oyunlar üzerinden değerlendirecek olursam eğer e, ya çok o J R P G'nin bana ameleli, amele gelen kısımları, J R P G oyunlardaki amele kısımları kesip tıraşlayıp atmışlar.
Ve e,
Ben, ben öyle hissediyorum yani J R P G oynadım J R P G'de.
bir kere grind yapman gerekmiyor.
Evet gerek.
Yani orijinal oyunda ne kadar grind yapmam gerekmişti onu da hatırlamıyorum. Çok zaman geçti üstünden ama eminim ki bundan çok daha fazla yapmam gerekmiştir. Çünkü bunda hiç yapmam gerekmedi. Ve e, dediğin gibi
Evet ben hiç hiç öyle bir o durum da yok zaten. Öyle bir opsiyon da sunmuyor oyun yani. Sadece şey var.
sadece taktik yapman gerekebiliyor. Mesela
Yani bir de şu olabiliyor abi. Mesela solda gideceğin yer haritada sağda girebiliyorsun. Hani keşfedilecek odalar var. Yani istersen onları kovalayabiliyorsun. Hani grind değil de X kısımları sana oyun sunmuş yani.
evet, bir şeyler keşfedip hani daha fazla kazanç sağlayabiliyorsun.
Evet.
Oyun seni bir de hani belli savaşlarda özellikle taktik değiştirmeye zorluyor. Yani böyle herkesi dandun dalayım diye yenemiyorsun.
Evet.
Bazıları var hani anında ifadeni alıyor öyle dalarsan. Farklı dövüş modlarına geçmen gerekebiliyor. Farklı büyüler yapman gerekebiliyor. Zaten belli bir materyal var. E, düşmanını tanıyıp sana analiz eden. Onu kullanıyorsan yani zayıf noktalarını söylüyor.
Evet. Assess. Evet. Ya ben mesela şeyi çok sevdim. Hani farklı karakterlere geçip onlarla oynamayı. Tifa mesela en çok sevdiğim, oynamayı sevdiğim karakter oldu.
Aynen, Tifa bayağı keyifli.
Çünkü inanılmaz hızlı. İnanılmaz hızlı seri. Bir de ona ben biraz daha atak olarak konumlandırdım. Yani ön cephede atak savaşacak şekilde. İşte Cloud biraz daha dengeli kaldı. Yani daha çok yakın dövüş olarak ama dengesi var. Tifa direkt şey yaptım yani hardcore melee atak yaptım. E öyle olunca bir anda Tifa'ya geçip mesela Cloud'dan çıkıp tak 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 diye oyun reflekslerini de test ediyor. Sadece şey değil mesela şey de çok önemli. Cloud'sun mesela sen tabii Cloud'sun dalıyorsun mesela herifin tek geldi sana mesela şey attı.
Zamanlama çok önemli.
Stun attı lan bayıldım bir anda yani. Hani veya bir şey oldu. O an hızlıca değiştirip hemen diğer karakterle Cloud'u bayıltan adamı aşağı indirip Cloud'u bayıltmaktan kurtarmak bile sana on saniye kazandırsa oyunu değiştirebiliyorsun. Bak ben oyunda bir kere öldüm dedim ama hata oldu. İki kere öldüm ben oyun içerisinde. yirmi beş saat içerisinde. Ölmeye çok yaklaştım ama ikisinde öldüm. Biri başıydı. Boss savaşıydı ve ilk defa boss'tu ki oyun zaten vurmak istiyor seni orada. Bak bu oyun böyle bir oyun dedirtiyor.
İkinci kısımda çok sonradan öldüm. Chapter on ikide mi ne öldüm? Ve affedersin böyle <laughs> hani ya çükübik N P C'leri öldüm. O da neyin rahatlığı biliyor musun? Aman bunları N P C, ben bunları bir şey kullanmadan aşağı alırım zaten diye. Hani hem dedim manamı kullanmayayım, hem işte efendime söyleyeyim şeyi kullanmayayım, potion kullanmayayım derken bir baktım pat, pat hepimiz gitmişiz. Yani ne olduğunu anlamadan oyun tokatı basmış göndermiş beni. Dedim bir daha aynı hatayı yapmayacağım.
Cimrilik yapmamak gerekiyor bu arada.
Yani kesinlikle bu arada evet.
Çok özellikle potion falan çok düşüyor, buluyorsun.
Heh.
Yani kullanmakta fayda var, yoksa zaten elinde birikecek.
Ya benim gibi böyle hani daha çok batılı oyunlar oynayan insanlar varsa J R P G'lerde potion kullan abi. Kullan, sıkıntı yok yani. Sen onu kullan. Zaten potion biraz şeye dönüyor ya artık. Hani savaş içinde can doldurmak için değil de savaş bittikten sonra hani canını doldurmak için kullandığın bir şey haline gelmeye başlıyor yani. Savaş içinde çünkü çok az avantaj veriyor artık potion belli bir yerden sonra. Çok az can dolduruyor çünkü. Neyse bunlar artık
Evet, daha yükseklerini alman gerekiyor.
tabii high potion'lar, mega potion.
Bunları da bazı yerlerde indirimli satabiliyorlar. Bu arada yan görevlerde şöyle bir mantık da var.
Evet.
Sen ne kadar çok yan görev yaparsan şehirdeki popülerliğin artıyor. Yani halk senin hakkında daha olumlu konuşuyor, daha fazla görev alıyorsun ve bazı yerler sana indirimde yapabiliyor ufak tefek.
Evet, onun matematiğini nasıl ayarlamışlar bilmiyorum. Çünkü o şehirde bizim kaldığımız süre çok uzun olmuyor hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman bir şehirde oyunun başından sonuna kalmadık. O yüzden hani nasıl bir matematik yapmışlar bilmiyorum. Ama e,
Ya ben olumlu tepkiler aldım insanlardan böyle. Hani her şeyi yaptığım için daha böyle kahraman gibi karşılıyordu arkamdan konuşanlar.
ne güzel bir şey işte. Güzel detaylar bunlar yani. Arkamdan güzel konuşmuş. Yani. Arkadaşlar mevzumuz bu. Final Fantasy yedi bizi çok etkiledi. Yani ben özellikle tavsiye ederim. Yani benim ilk birkaç saati bir gameplay videolarını da seyrettim. Burada gördüğünüz dışında hani böyle düz, kommenterisiz, yorumsuz. Hani bir atmosferi eğer çok merak ediyorsanız diye. Fiyatı üç yüz lira civarı çünkü PlayStation için. Hani ucuz bir oyun değil ama bence parasının hakkını hak eden o nadir oyunlardan bir tanesi bu dönemde çıkanlar arasında. E, çünkü uzun bir gameplay süresi var. Aşağı yukarı kırk saate kadar sürüyor diyorlar kendisi için. Ee, ve
Ki hani üzerine de daha böyle uzun uzun konuşacak tonla şey var yani. Zamana sıkıştırmak için böyle kısa tuttuk.
tabii canım. Şu an ben mesela hikayesini çok merak ediyorum. Bir, çok merak, onu bir daha konuşuruz yani ilerleyen hafta bitirdikten sonra bir sonraki hafta falan belki.
Tabii. Daha detaylı da konuşuruz.
Yani böyle överiz biraz daha böyle rahat rahat falan. E, ama bir bitirelim. Tunca da ben de bitsin. Ondan sonra biraz daha konuşuruz. Belki daha ekstra söyleyeceğimiz şeyler de olur hakkında ama ben yani yirmi beş saatine kefil oluyorum oyunun. <laughs> Onu söyleyebilirim yani. Hani müthiş bir aksiyon. E, hem kafanı zorluyor, hem refleksini zorluyor, hem de seni güzel bir hikayenin içerisine atıyor.
Evet.
Merakla izliyorsun böyle, hem de gözlerin bayram ediyor.
Yani karakter kurma, yaratma kısmı da çok esnek. Yani bayağı sınırsız opsiyon var. Orijinalinde de bayağı esnekti. Bunda silah falan yetenek ağacı koyup aynı zamanda eskisinde limit break olan bazı özellikleri bunda yetenek olarak koymuşlar.
Evet.
Yani her silahın yeteneği var. Yeterli sayıda o saldırıyı kullandıktan sonra o yetenek senin oluyor. Farklı silaha geçsen de hala sende kalıyor. Yani Materya'dakine benzer bir sistem aslında.
Yetenek sende kalıyor.
Yani her şeyle çok esnek.
Çok detaylı ya. O hani şey olayını seviyorum abi. O artık hani alıştığımız yetenek ağacı sistemi vardır ya bir tane. Hani yetenek ağacı var işte açıyorsun. Sonra bir tane daha açıyorsun. Bir tane o, onu aşan, onu kıran J R P G'ler zaten genelde o kırılan başka kafalarında başka şeyler oluyor heriflerin ama hani onu böyle çok net kıran ve sana direkt sevdiren, anlatan, aşılayan oyunlar mesela böyle bizim gibi çok fazla J R P G oynamamış insanlar için benim gibi söyleyeyim. Şey oluyor böyle keşfedilecek yeni bir dünya gibi oluyor. Özellikle siz de böyle J R P G oyunlarına ilgi duymuşsanız içerikleri bakımından, hikayeleri bakımından fakat e, o kendini tekrar eden e, grind mevzusundan dolayı böyle canınız sıkılmışsa benim çok canım Octopath Traveler mesela çok zevkli başladım. sekiz saat sonra Allah belanızı versin diye bıraktım yani. Çok baydı artık o savaşlar yani.
Ya o, o, o başka. Ya zaten o genel alışılagelmiş eski sıra tabanlı savaş mantığı dönemin kısıtlamalarından dolayı çıkmıştı. Daha sonra gelenek haline geldiği için hala onu sürdüren oyunlar var.
İşte gelenek haline geldiği için zaten sürdürenler var ama
Yani sıra taban, klasik sıra tabanlıdan bahsetmiyorum. Eski J R P G tarzı. Sıra, yani sabit bir animasyon girer, orada döner her şey.
ilk tabii canım döner. Tabii teknolojinin kısıtlamalarını aşmak için yapılmış bir yaratıcı, yaratıcı bir çözümdü o. Ee, işte o çözüm sonra çok devam etti. J R P G'ler biraz ona doğru kaydı falan filan. Ben Final Fantasy on beşte çok tavsiye etmiştim. Her videoda söylüyordum yani böyle tavsiye videolarında. Muhakkak deneyin. Hani J R P G deyip geçmeyin. Hani öyle bildiğiniz gibi değil. Farklı bir deneyim bulacaksınız eğer daha önce uzak kaldıysanız demiştim. Bunda da iki kat fazlasını söyleyeceğim gibi hissediyorum. Final Fantasy'de özellikle P C'ye çıktıktan sonra da çok çok konuşacağımız bir oyun olacak diye umut ediyorum Türkiye'de de.
Ya şunu çok net söyleyebiliyorum yani. Son zamanlarda herhalde bir God of War, R D R iki dışında böyle hani sürekli oynamak istediğim, böyle her anını heyecanla oynadığım çok fazla triple A oyun olmamıştı.
Doğru. Doğru.
E bu onlardan biri daha oldu.
Onlardan.
Tek endişelendiren de şu. Şimdi mesela ben bu oyunda ilerledim. Karakter kastım. Önce, sonraki oyunda ne olacak?
Değil mi?
Ya save'i aktaracak bazı şeyleri bonus olarak mı verecek? Yoksa benim level'ımda düşmanlarla aynı level'dan mı başlatacak? Çok farklı opsiyonlar var.
Ama
Bu opsiyonların getirisi götürüsü var. Bu önemli bir şey, o dengeyi kurmak. Ve sıfırdan başlayan bir oyuncu nasıl oynayacak?
onda abi
Bunların hepsi nasıl dengede duracak?
bence onu çözerler ya. Büyük ihtimalle şöyle yaparlar.
Ya çözerler ama soru işareti.
Sana bir skill point verirler. Belli bir materyal verirler. Sana seçtirirler yani. Sen onu kendi kafana göre harcarsın.
Ya çünkü mesela Mass Effect'te falan da save aktarma falan var da onlar yine bir serinin farklı oyunları. Bunun tek bir oyun olduğunu biliyorsun ya.
Tabii o,
Tek bir bütün bir tecrübe ama sonradan bölünmüş.
o biraz garip gibi.
Dolayısıyla onu ayarlamak ayrı bir beceri istiyor.
Bir bitirelim de.
İnşallah temiz yaparlar. Bir de hikayede çok kritik şeyleri hakikaten değiştirdilerse ve değiştirmeye devam edeceklerse o bir soru işareti. Çünkü Final Fantasy yedi ön, e, diğer oyunların aksine, diğer Final Fantasy'lerin aksine kendine ait bir evrene sahip.
Yani öncesini sonrasını anlatan oyunlar var. Animasyon filmi var.
Hmm.
Yani çok genişlettiler onun hikayesini. Oralara da bildiğim kadarıyla girip bazı şeyleri değiştirmiş. Yani o biraz şüpheli. Ben daha gelmedim oralara ama o korkutucu sadece. Ne acaba bilmiyorum.
Bakalım ben bitirdikten sonra bitirdikten sonra bakacağım neymiş ne değilmiş diye. E, Tuncay'a da sorarız, anlatır bize efendim neler değişmiş, neler olmuş, neler bitmiş diye. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Oynayanlar varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.